Burası ücretsiz mi?
Neresi?
Burası kilise.
Ben ücretsiz diye biliyorum. Bugün açılış aynı zamanda ama normalde ücretli galiba.
Ücretli ya. Burası da çok iyi baksana ya. Acaba girebiliyor muyuz oraya ya? Ben baktım orası çok kalabalık.
Yani yarın girilebilir bildiğim kadarıyla. Çünkü şu anda halka açık. Daha yeni bitti ya, tadilat var.
Şu anda yine açık, millet giriyor içeriye. Tıklım tıklım.
Giriyorlar mı? Ha işte.
Tıklım tıklım.
Ya burası çok eski bir şey.
Evet, aynen. O 4-5 10 yıldır herhalde tadilatta burası.
Öyleymiş baksana ya. Çok iyi ya. Geçen sene de burada şey vardı, hatırlıyor musun?
Ne abi?
Kırmızı böyle sürekli yanıp sönen böyle ateş gibi bir ışık vardı.
Ha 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 aynen bu da şeyler.
Aynen.
Sen söyle. Oo.
Bak bende var onun şeyi, bak resmini atayım sana. Çok güzeldi o da, çok hoş. Ya geçen sene bugün ayın kaçı, 18, 19 mu?
Bugün 19 aynen abi.
Aa, ben geçen sene
Ya bugün 18 abi, yarın 19, pazartesi 20.
Ha ha. Evet. Geçen sene 22'sinde geldim ben buraya. Geçen sene bu zamanlarda burada çok acayip soğuk vardı biliyorsun ya. Eksi 14, eksi 20.
Geçen sene mi?
Evet, hatırlamıyor musun?
Soğuktu ya. Geçen sene soğuktu abi.
Bu sene ya artı 8'lerde geziyoruz ya.
Bu sene iyi ya.
Geceleri bile 2-3 gün önce artı 4, artı 5.
Yüksek buradan daha soğuk abi.
<laughs>
Vallahi yüksek buradan daha soğuk. En az 10 derece fark ediyor.
Ay Allah.
Oslo da çok soğuk abi ya.
Evet.
Eksi 14-15'i görüyor.
Burası Norveç'in İzmir'i ya.
Burası iyi ya.